Was, wie viel? So, du bist doch auch noch Student.
Burada böyle büyük büyük uçaklar var. Tarihleri yazıyor. Planörler var. Burayı şimdi tek tek gezeceğiz böyle. Burada da büyük ihtimal simülasyon şeyi var. Aynen, uçuş simülatörü var. Ben bir hemen hızlıca dolaştırayım. Ondan sonra kendim gezeceğim. Burası daha çok prototip falan gibi geldi. Kanatları falan var. Rumpler Berlin. Şuraya doğru devam ediyor. Oraları birazdan çekerim. Tamam, hemen bir hızlı turumuz bitti. Şimdi kendimiz bir daha gezelim. Bu dünyadaki ilk uçakmış. Burada uçtuğuna dair kanıtlar da var. Çünkü insanlar görünce inanmaz yani bunun uçtuğuna. Kanatları falan çıkmış. Burası da kokpiti. Böyle pilot oturuyor, burada kullanıyor. Yani böyle bir uçak. Ryanair'e bir tane meme yapılıyor ya, ona benzettim o şeyi. İşte iki bin otuzda Ryanair falan diye. Tam bu işte.
Şu tembel kasabadaki gibi değil.
Hmm. Böyle bir Zeppelin. Ben işte öyle hayal ediyordum.
Neydi ya o? Küçücük bir yer.
Biraz değişik bir çalışma mekanizması var büyük ihtimal. İçeride planörü de var. İçeride motoru da var ama anlamadım. Şu tepede bir tane bir şey var. Yine bir kanatları olan küçük bir uçak değil de bu. Bu işte. Uçan cihaz. Burada da Hazarfen Ahmet Çelebi var. Yani büyük ihtimal o değildir ama bunların Hazarfen'i. Kimmiş bu? İsmini göremedim. Bu şekilde kanat şeyi var. Şöyle. on beş metre yükseklikten seksen metre kadar e, uçmuş bu cihazla. Ama adını öğrenemedim. Göremedim yani. İlla yazıyordur da. Aa şu Otto Lilienthal olmuş. Burada yine motorlar var. Bu şekilde. Burada da
Özgür'e yaptırmak lazım.
bir tane simülatör var yine. Uçurabiliyor musun?
İşte uçması lazım aslında da. Biz bilmiyoruz tabii.
Şey yap, ileri yapıp diğerini yavaş yavaş kaldır yukarı doğru. Şuna bir şey değil.
Abi ben niye yoldan gidemiyorum ya?
Dur bir de ben deneyeyim. Oldu.
Ters takla falan attırıyor.
<laughs> Direndi bir de. Ama çok yok oldu. Başka bir tane dene.
Ya işte.
Heh, bunu yap.
Tamam.
<laughs> Gidiyor bayağı. Bu büyük bir şey. Aa.
En güzeli bu uçtu bu arada.
Ama gözükmüyor.
O bayağı tur attı ya.
Aynı yere indirmeye çalış.
Oo.
No damage yaparak.
Tamam.
Aa. <laughs>
Kanat.
Efe hala oyun oynuyor.
fünfundvierzig.
Ja.
Aber wie lang ist denn das?
Ja, lang.
Wie groß ist, wie lang ist ein normales Flugzeug?
So, so lang, so, so lang wie der Olympiaturm hoch ist.
Ist der so hoch?
Ja.
Okay, und warum hieß der Hindenburg?
Weil der den erfunden hat.
Hat er den für den erfunden?
Wahrscheinlich hat er den gebaut.
Şurada bir minik şeyleri var.
Das war vor dem.
Oha, patlamış bu arada. otuz beş kişi ölmüş patlayınca.
Weiß ich nicht.
Bu az önce çektiğimden sonra Hazarfen işleri geliştirmiş. Böyle bir şey yapmış. Böyle artık kendisi adam uçak olmuş. Ve yine böyle bir yere çıkıp buradan uçmuş bu sefer. Böyle. Burada yine motorlar. Bu da şu uçağın tek bir kanadı. Burada böyle sergileniyor. Alt tarafta da herhalde... Aa, bu şey Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'de de vardı böyle yapım şeysi. Bu niye böyle şey yapıyor, siyah beyaz oluyor anlamadım. Şöyle hemen hızlı çekeyim. Burada üniformalar var. <clears throat> Burada yine bir tane prototip. Bu dışarıda da bir tane gerçek Alman savaş uçağı var.
Bu da eski zamanların herhalde işte uçak takip şeyleri, yerleri yazıyor. İrtifa, mirtifa olayları. Çok da bilmediğim için bir şey diyemiyorum ve yazıların hepsi Almanca. Buranın tek kötü yanı bu. İngilizce hiçbir şey yok. Heh, burada var mesela, burayı açıklamış. Beşincisi mesela rüzgarı şey yapıyor. İngilizce sandım. Bu da Almanca açıklaması. O yüzden çok bir şey yapamıyoruz. Yine burada eski o fotoğraflar, kayıtlar falan. Kullanılan malzemeler, yine kayıt defterleri, fotoğraflar. Burası böyle. Burada da aynı şekilde yine o bu büyük bir şey. O zamanın kayıt defteri ise çok kalın böyle bir şey. Şimdi de Amerikan ordularının uçaklarına geldik. Burayı da baştan çekeceğim. Az önce şu ikisini göstermiştim. Şimdi buradan devam ediyoruz. Burada da böyle uçaklar var. Yine bu eski tip. Bu şeyde yazıyor ayrıntılı. Hepsi Alman uçağı. Bir tane Fransız uçağı var. on dokuzuncusu Fransız. Ve on iki on dokuz Fransız. Gerisi Alman. on iki bu. on dokuzu göremedim. on dokuz yazmıyor. on dokuzu şu arkadakiymiş. Bunlar Fransız. Buradakilerden üçüncüsü Ford, dördüncüsü Douglas. Onlar Amerikan uçağı. Gerisi yine Alman. Şöyle alttan çeksem daha mı iyi? Evet, daha iyi oldu. Burada gerçek resimleri var. Burada beş altı yediyi kapatmışlar üstünü. Ama diğerleri Mustang falan da var. Dokuzuncusu mesela Mustang. Şu.
on beş biraz süslü bir şey. on beş neymiş yazmıyor. Şurada yazıyor on beş. Yine şey, Kuzey Amerika. Bir de şu pisti göstereyim. Bunlar küçük küçük çok fazla. Aa, bu güzelmiş mesela. Bir numara. Junkers U. elli ikiye üç metre. sekiz ve dokuzuncusu Sikorsky'ymiş. Şu arkadaki. Şu ikisi o Recep İvedik'teki o Recep İvedik'in kullanabiliyorum dediği helikopterler. Öyle bir şakası vardı filmde. Genel kültürü olan herkes. İçine insan figürü bile yapmışlar. Bu birincisi Noratlas'mış. Buradaki en büyüğü hangisi şu? Ama numarası ne onun? on. on neymiş? Nord. Transall.
Burada var. Üstünde de hatta haç var. beş numara. Panoramica Tornado'ymuş mesela ismi. Şu arkadaki güzel. Kamuflajı da var. on sekiz numara. Neymiş o? Thunderbolt. Yine şöyle üstten çekip bir de alttan çekeceğim. Üf. Bir de şu ortayı çekeyim. Aha, az önce gelmiştim tam. Büyük ihtimal bu pist. Burada da bu sergilenen uçakların bakım çalışmaları falan yapılıyormuş. Bu şekilde bir atölye. Bir sürü malzeme var. Ve hiçbirini bilmiyorum. Burası da hangar kısmı. Çok büyük ya.
Da konnte man sich reinsetzen, aber da da das Ganze.
Şu ikisinin burada prototipleri var. Burası da onların koltuğu. Şu çok eğlenceli geliyor bana. Ve oturup uçacaksın. Yanlar da açık. Uçak gibi kapalı da değil. Aa, şu arkadaki de güzel. Tepeden kapanıyor. Bu neymiş ya? Oha. Bunun motoru da şu. Aa, öne doğru da uzuyor da şeyi. Bu bayağı büyük. İçine bak.
Tamam, burayı da genel böyle bir çektim. Şurada bir koltuk testi. Ondan sonra bu hangar kısmı arkaya doğru gidiyor. Orayı da çekeyim hızlıca. İsteyenler şöyle aşağıda da gezebiliyor. Ben aşağıda gezerken çekmeyeceğim bir daha. Üstten bu şekilde çekiyorum her şeyi zaten. Yine bir motor mühendislik harikası. Alman uçaklarının çoğunda şu şekilde şöyle, işte şöyle falan haç oluyor. Bizim uçaklarda hilal oluyor mu onu bilmiyorum. TUSAŞ'a gitmiştik. Yoktu orada. Alt katta şunu çekeceğim. Şimdi buradan uçağın içine girdim. Böyle bir yer karşıladı beni. Şöyle bir koridor. Yan taraflarda da bir sürü kablolar. Burada da yine ne, ne onlar? Yalıtım malzemesi mi? Büyük ihtimalle. Alt tarafta da yine aynı. Buradan ilerliyoruz. Burada bir koltuk, bir bilgisayar, iki ekran. Koltuk. Burada tek ekran var. Burada da yine tek bir tane monitör var. Burası da aynı şekilde. Burada insanlar böyle. Aa, burada üç monitör var. Herhalde kontrol ediyorlar. Savaş esnasında olanı biteni etrafı. Burası da kokpit kısmı. Böyle. Şimdi buradan iniyoruz. Şöyle şu etrafı bir de alt katta gezmeye devam ediyoruz. Bunun içine giremiyoruz değil mi?
Mhm.
Aa tamam.